Atom kütlesi, formül, saflık ve yüzdesi ve tepkime verimi ile ilgili soru tiplerine geldik. Burada atom kütlesi hesaplama, bunu inceleyeceğiz. Kimyasal tepkimelerde daima kütle korunduğu için ne yaparız? Girenlerin ve ürünlerin kütleleri birbirine eşit olması ilkesinden hareket ederek herhangi bir bileşiğin kütlesine ulaşabiliriz. Bize verilen mol kütlesinden mol sayısına, mol sayısı verilmişse molekül ağırlığına ulaşabiliriz. Eğer bir bileşiğin molekül ağırlığına ulaşabiliyorsak bileşiği oluşturan elementlerin atom ağırlıklarına da çok rahat ulaşabiliriz. Hemen örnekleme yapmış. Diyor ki X O ve X O iki bileşiklerin kütleleri verilmiş olsun. X'in atom kütlesini hesaplarken kütlenin korunma kanunundan yararlanırız. Evet, burada vermiş altı gram X O, M gram oksijen ve X O ikilerine dokuz nokta iki gram. Dolayısıyla burada ne yaparız? Oksijenin kütlesine ulaşırız. Oksijenin kütlesine ulaşınca oksijenin atom ağırlığını da bize soruda muhakkak parantez içerisinde on altı olarak verir. E, dolayısıyla bu ikisini kullandığımız zaman ne yaparız? Oksijenin mol sayısına ulaşmış oluruz. Oksijenin mol sayısını biliyorsak X O ikinin ya da X O'nun ne yapabiliriz? Mol sayısına ulaşırız. O halde e, mol sayısı eşittir M bölü M A ya da M K, yani molekül kütlesi ya da molekül ağırlığı formülünden bu niceliği biliyoruz. E, bu niceliği de biliyoruz. O zaman molekül kütlesine ya da molekül ağırlığına ulaşırız. E, molekül ağırlığına ulaştığımız zaman burada yaptığı gibi X O'nun molekül ağırlığı bu ise bu molekül oluşan atomlar X ve oksijendir. O halde ikisinin toplamını molekül kütlesine eşitlediğimiz zaman X'in atom ağırlığına ulaşmış oluruz. Formül bulma problemlerinde şunu unutmamamız lazım. Bir organik bileşikte ya da bir bileşikte bulunan sayılar bize neyi gösterir? O bileşikteki elementlerin mol sayılarını gösterir. Yani bunun yapısında altı mol karbon, on iki mol hidrojen, altı mol oksijen var. Dolayısıyla nasıl ki bir kimyasal tepkimede harcanan ve oluşan maddelerin miktarları katsayılarla orantılı, yani atomların eşleştirilmesiyle, eşitlenmesiyle orantılı. E, buradan faydalanarak ne yapabiliriz biz? E, bileşiğin eğer formülü verilmezse formüle ulaşabiliriz. Nasıl? E, mol sayısı eşittir M bölü M A'dan. Mol sayısı ile kütlenin doğru orantılı, molekül ağırlığı ile ters orantılı olduğunu bilirsek ve biz daima soruda soruda ne yaparız? Kimyasal tepkimedeki maddelerin katsayılarına ulaşmış, ulaşmaya çalışırız. Ulaşırsak artık e, bileşiğin formülünü bulmamız daha kolay olur. Yani bize verilen ondalıklı sayıları, küsuratlı sayıları tam sayıya çevirerek kimyasal denklemdeki maddelerin katsayılarına ulaşmak isteriz. Bunu başardığımız anda e, kimyasal tepkimeye giren bileşiğin ne yapabiliriz? E, formülünü, gerçek formülünü hesaplayabiliriz. Ya da kaba isterse en sade formülünü hesaplayabiliriz. Şimdi mesela burada örnek demiş. Diyor ki elimizde sıfır virgül iki mol bu bileşikten var, C X H Y'den sıfır virgül altı mol karbondioksit, sıfır virgül altı mol de su var. Burada yapacağımız en pratik, hemen bunları bir tam sayıya çeviririz. En yakın, en küçük tam sayıya çevirdiğimiz zaman, beşten genişlettiğimiz zaman aynı zamanda kimyasal denklemdeki maddelerin katsayılarını bulmuş oluruz. E, katsayılarını bulduğumuz zaman üç mol karbon çıktıysa üç mol karbon girmesi gerekiyor. Dolayısıyla X'in üç olduğunu, altı mol hidrojen çıktıysa altı mol hidrojenle tepkimeye girmesi gerektiğinden Y'de altı olarak buluruz. Bu ne olur? Bizim bileşiğin molekül formülü. Kaba formülü isterse ne yaparız bunu? En sade biçimde yazdığımız zaman da kaba formülüne ulaşırız. Peki bir tepkimede tepkimenin verimini hesaplamak istersek ne yapıyoruz? Tepkime verimi şöyle hesaplıyoruz. Yani normalde denklem üzerinden, denklem üzerinden gerçekleşen, fiili olarak gerçekleşen, yani deneyde gerçekleşen değeri pay kısmına yazıyoruz. Payda kısmında ise teorik olarak, yani normalde katsayılara bakarak olması gerekeni yazıyoruz. Yani gerçekleşen ile gerçekleşen ile fiili olarak gerçekleşen ile gerçekleşmesi beklenen ne yapıyoruz? Orantılayıp yüzle çarptığımız zaman tepkimenin verimini hesaplıyoruz. Sorularla bunu daha iyi pekiştiririz. Evet, saflık yüzdesi problemlerinde de şunu unutmuyoruz arkadaşlar. Kimyasal tepkimeye giren maddeler her zaman yüzde yüz saf değildir. İçerisinde yabancı dediğimiz, inert dediğimiz, yani kimyasal tepkimeye girmeyen maddeler bulunur. Dolayısıyla soru çeşidine göre başlangıçtaki e, saflık yüzdesi verilebilir veya başlangıçtaki tepkimeye sokulan madde, tepkimenin gerçekleşmesi sonucunda harcanan madde verilir ve oradan saflık yüzdesini hesaplayabiliriz. Burada demiş mesela kütlece yüzde yetmişlik kırk gram sönmemiş kirecin diyor. Su ile söndürülmesinde ne kadar e, kaç mol sönmüş kireç oluşur? Yani e, kırk gramın yüzde yetmişini aldığımız zaman yirmi sekiz gramın saf olduğunu anlıyoruz. Çünkü yüzde yetmişi saf diyor. E artık bu saf maddenin de mol sayısını bularak oradan sönmemiş kirecin sönmüş kirece dönüşümü sırasındaki mol değişimini hesaplayabiliriz. Bu böyle olabileceği gibi şöyle de diyebilir mesela.
Ee, onu da şöyle ben örneklemiş olayım. Mesela diyebilir e, iki yüz gram işte kalsiyum karbonat ısıtıldığında e, işte ısıtıldığında bunun işte yaklaşık yaklaşık demez işte iki yüz gram ısıtıldığında e, işte yüz yirmi beş gramı yüz yirmi beş gramı ayrıştığına göre saflık yüzdesi kaçtır diye sorabilir. E demek ki bu kimyasal tepkimeye göre yüz yirmi beş grama harcandı. O zaman şöyle deriz. Normalde ne deriz? iki yüz gramda işte yüz yirmi beşi safsa acaba yüzde kaçı saftır? Dediğimiz zaman hemen ne yaparız? Orantılarız. Buradan da ne çıkar? altmış iki buçuk. Yani yüzde altmış iki buçuğu bu bileşen safmış diye yorumlarız. Gelecek soru tipleri bu iki tür olabilir. Aynı koşullarda bir hacim X ile üç hacim Y iki gazları artansız tepkimeye girerek bir hacim X M Y N gazı oluşmaktadır. Buna göre X M Y N formülü nedir? Yani ne yapıyoruz? Bir hacim dediği için direkt katsayısını bir alabiliriz. üç hacim Y iki dediği için alabiliriz. Bir hacimde ne olacak? X M Y N oluşacak. E ben biliyorum ki kimyasal tepkimeye giren çıkan maddelerin tane sayıları eşit olması lazım. Şimdi burada iki birim X girdiğine göre iki birim çıkması için bunun iki olması lazım. altı birim Y girdiğine göre o zaman bunun da ne yapması lazım? altı olması lazım. Cevabım o zaman eğer bana kaba formül demiyorsa X iki Y altı olur. Kaba formül diyorsa bunu sadeleştireyim. X Y üç olur. O halde doğru cevabım burada D seçeneğidir. Yukarıdaki tepkimeye göre yirmi mol amonyak gazının ayrıştırılmasında en fazla sekiz mol, sekiz mol azot gazı elde edildiğine göre tepkimenin yüzdesi kaçtır? Hemen şuradan da yapabiliriz. Formülden de yap- yazabiliriz ama formülü unutulabilir. Bence şu mantığı kavramanız her zaman daha kolay olur. Şimdi iki mol amonyaktan ne kadar azot elde ediyoruz? bir mol azot elde ediyoruz. O halde ne yapalım? Yazalım şimdi burada. Bizim ne kadar e, olması e, gerekiyor? sekiz mol azot elde edildiğine göre amonyaktan ne kadar harcanmıştır? on altı mol. Artık bundan sonra işimiz kolay. Yani eldeki yirmi molün on altı molü harcandığına göre saf olan kısım bu. Ya da tepkimenin yüzde verimi o. Yani zaten saf olan kısım tepkimeye girmiştir. Ne diyoruz? yirmi mol N H üçün on altı molü tepkimede harcanıyorsa yüz mol amonyağın ne kadarı harcanır? Bu da tepkime verimini verir. beş katı, beş katını alırsak seksen. Demek ki bu tepkime yüzde seksen verimle gerçekleşmiş. Yorumunu yaparız.
Yukarıdaki tepkimeye göre yirmi gram X O üç bileşeğinin yeterli miktarda su ile tepkimesinden yirmi dört buçuk gram X H iki X O dört bileşiği oluşmaktadır. X'in mol kütlesini bulunuz. Şimdi burada bilinen bir bileşiğin mol sayısına ulaşıp diğer bilinmeyenlerden bir tanesine ne yapmamız lazım? Mol cinsine ulaşmamız lazım. Ama önce kütlenin korunum kanunundan hareket edelim. Suda ne kadar var? Bilmiyoruz. yirmi dört buçuk gram. O halde e, buradan soru işareti nedir? dört buçuk gram. Yani dört buçuk gram su harcanmış. O halde suyun mol sayısını bulalım. dört buçuğu on sekize bölersek o da bir bölü dört demektir. O da nedir? sıfır virgül yirmi beş mol demektir. Ha, sıfır virgül yirmi beş mol harcanıyor. Peki gelelim denklemimize. sıfır virgül yirmi beş mol suyun harcandığı yerde X O'da ne kadar harcanır? sıfır virgül yirmi beş mol. O halde rahatlıkla şu bilgiye ulaştık artık. sıfır virgül yirmi beş mol X O üç yirmi gramdır. Peki bileşiğin mol kütlesini bulmak için ne yapmamız lazım? Daima bir molüne ulaşmamız lazım. O zaman deriz ki sıfır virgül yirmi beş mol X O üç eğer yirmi gram oluyorsa bir mol X O üç kaç gramdır deriz. dört katına çıktı. dört katına çıkarsa ne yapar burası? seksen gram. O halde neye ulaştık biz? bir mol X O üç. Peki bir bileşiğin bir molünün kütlesi, molekül kütlesi ya da molekül ağırlığı değil mi? E bileşiğin o zaman atom kütlelerinden faydalanarak mol kütlesine ulaşabildiğimize göre buradan X ne çıkar? otuz iki gram çıkar. Doğru cevabımız ne olur? B seçeneği olur.